Ben geldim. Yine bir davete gidiyoruz. Ve yine tabii ki beraber hazırlanıyoruz. Ben önden saçımı makyajımı yaptım. Şimdi birlikte kıyafetlerimi giyeceğim. Çok güzel yeni ciciler aldım. Size göstermek için sabırsızlanıyorum. Bakalım siz de beğenecek misiniz? Şöyle bir etek ceket takımı aldım. Evet, etek giyeceğiz. En son ne zaman etek giydiğimi hatırlamıyorum bile. Çok uzun yıllar oldu. Ve gördüğünüz şu eteği giyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Tabii ki eteğin içine çorap giyeceğiz. Şöyle ince bir kahve, kızıl kahve çorabım var. Bununla eteği giyip geleceğim. Hazır mısınız? <laughs> Eteği, çorabı ve içime giyeceğim siyah atleti giydim. Tabii böyle çok boş duruyor ve çok şey duruyor ama ceket giyince üstüne güzel olacak. Aslında bu eteğin şöyle ikili bir kemeri var. Ama etek kırk beden, kemerler arkadaşlar otuz altı beden falan herhalde. Çünkü şurada kalıyor. O yüzden kemerleri eliyoruz. <laughs> Maalesef olmadı. Sıra geldi ceketimize. Rengi çok güzel bu arada. Ceket standart beden. Şöyle. Bir şey diyeyim mi? Ben kırk beden olarak bana tam oldu. Hatta yani böyle bol ve dökümlü durdu. Bunu otuz altı beden biri falan alsa içinde kaybolur herhalde diye düşünüyorum. Önü böyle de açık, çok güzel ama benim kemerim olmadığı için önünü böyle kapalı kullanacağım. Ve sıra star parçamıza geldi. O kadar güzel bir çizme aldım ki ve o kadar uygun fiyata ben bile şok oldum. Şunun güzelliğine bakar mısın? Çok iyi. Hemen giyiyorum. Çok rahat. Yani spor ayakkabısıylaymış gibi. Çok güzel. Aşırı güzel ve aşırı rahat. Umarım olmuştur. Acaba önümü açsam mı ya? Açsam mı kapatsam mı? Ne diyorsunuz? Ve çantamız. Aslında sipariş verirken bunun daha küçük olduğunu hayal etmiştim. Öyle düşünmüştüm ama beklediğimden daha büyük geldi. Ama çizmelerimle aynı parlaklıkta olduğu için bunu takacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ve hazırız. Ama bir sorum olacak size. Ceketin önü böyle kapalı mı kalsın? Yoksa şöyle açayım, bir siyah kemer takayım, böyle mi kalsın? Ne diyorsunuz? Bunu bir acil yorumlara yazın. Evden çıkmama yarım saat var. <laughs> Ona göre karar vereceğiz. Böyle mi? Bırak. Aşırı soğuk olduğu için tabii ki orada çıkartacağım. Çizmem ve çantam da siyah olduğu için siyah kabanımı alayım dedim. Umarım olmuştur. O zaman ben kaçtım.